Kapat.
Ne yapıyorsun?
Aa, anne.
Efendim oğlum. Hayat Nehir yarış yapacak mısınız? Gelsene.
Anne.
Gel kızım gel. Gel gel bir gel. Kardeşim bekliyor hadi.
Hadi yarış yapalım. Tamam. Ha, bunu ama şundan. Tamam. 1, 2, 3.
Kim kazandı?
Araba, polis araba kazandı. Ben tabii kazanabilirsem artık.
Vay.
Ben de polis araba kazandı.
<laughs>
Ben de gene polis araba kazandı. Arkadaşlar kardeşimle hep böyle oynamak istiyorum ama dışarı çıktığımız zaman oynayabiliyoruz. Evde bazenleri oynuyoruz. Evde bazenleri oynuyoruz kardeşimle. Ve şimdi geldik dışarıya, burada oynayacağız ve bol bol. Oo, çarpıştılar. Evet, ben bunu aldım. Ben de benim.
Hangi arabaların var Azat Rodin?
Ha? Bak, Siyah.
Hangi arabaların var?
Bir tanesi.
Ama ben Azat Rodin'e sordum. Senin elindekiler siyah ve mavi miydi?
Anne dur.
Azat şunu da göstersin.
Bir de mavi.
Kırmızı.
Ben bunları seçtim. Ve bunlar yeni aldığımız arabalar. Kardeşime bin tane araba aldık ve kardeşim hepsini kırıyor. Ama küçük. Bazı kişiler kardeşimden daha çok kırmış olabilir. Çünkü onlar çok küçük daha. Ama birazcık onları kızmamız lazım. Çünkü büyüyünce onlar daha yaramaz olacaklar küçüklerinden. O yüzden kızmamız lazım biraz.
Evet.
Ağlamasına kıyamıyoruz. Ama illa kızmamız lazım. Çünkü büyüyünce daha yaramaz olur ve çok yaramazlık yapar.
Evet şu an arabaları...
Benim kardeşim şu anda biz ona kızıyoruz ara sıra. Çünkü büyüyünce çok yaramaz olacaktır.
Evet şu an kardeşim bak araba yarışı yapmak istiyor. Efendim oğlum. Yeter mi? O zaman gidelim hadi. Hoşça kal yapıp gidelim.
Hoşça kal.
Sen de hoşça kal yap bakalım.
Azat görüşürüz.
Azat. Aferin.